Oh! Merhabalar, ben Merman. Bayağı bir aradan sonra tekrar balığa başladım. Şimdi yine Aymadın'a geldim. Bu sefer gene levrek deneyeceğim. Hava çok güzel, deniz dümdüz. Bakalım neler çıkacak. Size iyi seyirler. Evet, bugün yanımda gene Yadigar Stradic 2500. İşte Okuma Sistem 9. Bu 2.70'lik 10-40 gram atan bir olta. Bir de 12 gramlık bu Black Minnow'un yeşil silikonlarından var. Onlarla bir şey deniyorum. Daha derinden. Yani bugünkü hedef esasında levrek. Bakalım bir şeyler yapabilecek miyiz? Evet, burada değişik bir teknik deniyorum ben. Akıntı falan yok tabii. Dibe buluyorum. Dipten sonra çok yavaş. Yani dibe çok yakın bir şekilde yüzdürmeye çalışıyorum. Burada kalamamı da kapatmaya başladım. Çünkü balık boyutları yüksek. Evet, şimdi gözümün önünde levreklerin avlandığını gördüm. O yüzden şöyle bir salmonun Wave 7. Bu dalan bir şey ama suyu ortasında tutmaya çalışacağım bakalım. Vurdu bir şey ama olmadı. Oh! Evet, güzel bir tane. Ama öyle filo gibi değil.
Aa, vallahi iyi olurdu. <laughs> Aldım ya, tamam. Şunu tutsana usta ucundan. Heh. Tamam, süper. Ama o kadar büyük değil ya.
Vallahi bilmiyorum. Geri atar mısın atmaz mısın?
<laughs> Atacağım herhalde.
Haberin olsun.
Ya, okey. Hey.
En wat is het?
Zeebaars. Ja.
Zeebaars, oké. Als je groter was dan 41 centimeter, dan ga je terug, hè?
Ja, moet.
Ik las het net op het bord inderdaad.
Een meter. Anders kost je €900.
Ja.
Ja, echt?
Ja.
Zo, wauw.
Ja, dat is goed groot genoeg hoor.
Dat is inderdaad...
Okay.
Yok. Hı? İki yoktu.
Birazcık küçük gibi geldi bana. Evet, güzel bir balık. Bakalım kaçmış. Ne?
37.
38 gibi bir şey. Şuradan.
38.
Evet, gayet güzel balık. İlk balığımızı aldık. Güzel levrek. 38 santim. Ben bunu şimdi geri atacağım.
Ja.
38.
38, oké. Nou ja, ik weet wel die...
<laughs> Evet, ilk balığı güzel. 38 santimlik güzel bir levrek. Aynen onu geri atıyoruz şimdi. Hop.
Zo, nou. Ik denk dat jij de enige bent die vandaag wat gevangen heeft.
Is dat?
Iedereen zit te mopperen langs.
Aa, okey. <laughs> Nedir? Salmon'un 7 gramlık wave'i. Ufak bir herhangi bir balığa benziyor. Hafif yeşilimtırak. Ufak bir levreye de benziyor diyebiliriz yani. Hem de dalıyor. Hem de güzel aksiyon veriyor. Hem de bayağı bir uzağa atabiliyorsun. Gayet güzel. Bunu da biraz daldıralım bakalım.
Evet, bir tane indirdik. Ama o kadar büyük bir şey değil galiba. Ha. Ha. O başka bir balık. Ha, bu fint. Ha, this
Ja, gewoon meenemen joh. Die mag meenemen.
but this is a fint, hè? Finte.
Ja.
It's not sea bass. Okay.
Je hebt niet meer dan twee.
Ya fintler iyi dövüşen balıklar esasında ama güzel bir balık. Yani boyutu da iyi. Ama tabii aynen geri atacağız. Bakalım. Tabii ben balık tuttum diye hemen tepeme <laughs> tepeme birileri geldi. Çünkü neden? Sanki balık sadece burada var. <laughs> Evet, az balıklı ama güzel görüntülü bir <laughs> bölüm oldu. Yani çok fazla balık yakalayamadım. Ne oldu? Bir tane fint, bir tane de levrek var. Levrek de 38 santim. Daha büyük olmadığı için onu da yanıma da alamadım. Geri atmak zorunda kaldım. Ama artık vaktim olduğu için biraz daha videolarla geri geleceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz tabii ki beğeni basmayı ve abone olmayı unutmayın. Merman'dan size iyi günler.